Çocuklar modellerle öğrenirler. Çocuklar anne baba başta olmak üzere çevresindeki büyükleri model alarak büyürler. Biz farkına bile varmadan davranışlarımızı izler, bizi taklit ederek kişiliklerini geliştirirler. Bu yüzden çocuğumuzun nasıl olmasını istiyorsak öyle davranalım. Davranış bozukluğu olarak yalan, ı ele alacak olursak, yalan, insanın doğuştan getirdiği bir şey değildir. Sonradan yaşam yoluyla öğrenir. Nasıl mı? Komşu gelir, çocuğum annen evde mi? Diye sorar. Daha önceden annesi tarafından tembihlenen çocuk, annem evde yokmuş der. Akşam olur, yemekler yenir, çay içerken telefon çalar, evin hanımı telefona uzanır, telefonun diğer ucunda babanın arkadaşı vardır. Baba hanımına, bizim bey evde yok, dedirtir. Bu olaylar böyle cereyan ederken çocuk olup bitenleri gözlemler ve bir sonuca varır, görüşmek istemediğin birisinden kurtulmak için yalan söyleyebilirsin. Çünkü annem babam da böyle yapıyor. Hatta çocuk daha da ileri gidip, herhangi bir olumsuz durumdan kurtulmak için yalan söylenebilir sonucuna varır. Bu tarz anne babalar ne kadar da çocuğum yalan söyleme dese de etkili olmaz. Öğüt vermekte çocuk istediğimiz gibi olmaz. Çünkü öğüt en ucuz ve kolay yöntemdir. Çocuğumuzda görmek istemediğimiz davranışları önlemek için öncelikle kendimizi iyi gözlemeli ve davranışlarımızı kontrol etmeliyiz. Yaşantımıza ve uygulamalarımıza dayalı öğrenmeler daha kalıcı ve anlamlıdır. Çocuğumuza doğrulukla davranalım ve yalan söylemekten kaçınalım. Oyun oynadığımız zaman eğlence için bile olsa hile yapmayalım. Bir anlaşma yaptığımızda, bize saçma gelse bile, sözümüze sadık kalalım. Yanıldığımızda özür dileyip hata yaptığımızı kabul edelim. Ne söylersek yapalım ve ne yaparsak söyleyelim. Tutarsız olmaktan kaçınalım. Dürüst olmaya özel önem verelim. Dürüstlük başkalarının bizi takdir etmesine ve bize saygı göstermesine de sebep olur. Başkalarına doğru ve dürüst davrandığımızda kendimize karşı da böyle olmaya devam ederiz. Üstelik çocuklarımız bize benzer. Dürüstlük, hayatta huzurun ve mutluluğun anahtarıdır. Çocuklarımıza bu anahtarı sağlayalım. Örnek olma, başkalarını etkilemenin temel bir yolu değildir. Tek yoludur.